Ne işinize yarıyor?
Pek anlayabileceğini düşünmüyorum.
Ben de pek anlatabileceğinizi düşünmeyeyim.
Güzel. Çekingenliğini çabuk atıyorsun.
Özür dilerim.
Geç otur şöyle. İyi iş gördün. Uzundur tezgahlanan bir soygunu ortaya çıkardın.
Demek pazar mantığı bazen işe yarıyor.
Hiç altta kalmıyorsun değil mi?
Estağfurullah.
Bunun için bir maaş ikramiye alacaksın. Maaşı ne kadar? Evet.
Ben doğru bildiğimi söyledim. Gücüm eğriye yettiyse tamamdır. İkramiye lazım değil.
Kahramanlığa lüzum yok. Oteli büyük bir zarardan kurtardın. Her şeyin bir karşılığı vardır. Söyle.
Her şeyin bir karşılığı vardır belki de her şeyin bir fiyatı yoktur. Paradan başka verecek bir şeyiniz yoksa sağ olun, gerekmez.
Ne demek istiyorsun?
Yaptığım işe yaradıysa bir teşekkür yeterdi. Ya da ben yanlış yapmışım deyip özür dileyeydiniz o da olurdu.
Ben karşılıksız hizmet almayı sevmem.
İyi o zaman. Ee, depo şefi Ali Bey'i işten atacakmışsınız. Onun üç tane çocuğu var. Benim için ne düşünürseniz ona verin. Doğru bildiğimi söyledim ama üç masumun vebali boynumdadır. Ben artık rahat uyuyamam. Başka bir şey yoksa iyi akşamlar. Son dolmuş da kaçtı zaten.
Ezo Hanım.
Buyurun.
Bekle. Seni eve biz bırakacağız.
Yok gerekmez. Dolmuş bitti ama ben bir taksiden giderim.
Kadim Bey de Elçin Hanım'ı ziyarete gidecek zaten. O tarafa gidiyoruz.
İyi peki. Yok estağfurullah. Ben senin yanına otururum.
E peki.
Ya bu da nasıl olacak? Ben kendim giderdim.
Hadi.
Memleket nere Osman abi?
Kars. Kadim Bey'in babasının memleketlisiyim. Rahmetliyle beraber gelmiştik İstanbul'a.
E çoluk çocuk?
Bir oğlan bir kız var. Sen de?
Yok Allah'tan. Olsa düşüp kendi yoluma gelebilir miydim buralara şimdi?
Rahatsız ediyor muyuz Kadim Bey?
Hayır.
Kocan çocuk istemiyor mu?
Yok evli değilim, boşandım ben. Kendi eteğimi kendim keseyim anlayacağım. Aman bir daha mı tövbe. Kimsenin malı olmak istemeyeyim artık. Azıcık aşım kaygısız başım.
Öyle deme. Aile kurmak kötü mü?
İnsan istedikten sonra her türlü aileye kurar Osman abi. Yeter ki gönlünde yer olsun. Özlük üveylik kan bağında değil, gönül bağında bitiyor. Bazen ailem dediğin en uzakta, eloğlu dediğin en yakında oluyor insana. İyi akşamlar Osman abi.
İyi akşamlar Osman.
Niye evin önüne kadar gitmiyor?
Kadim Bey bu arabayla mahalleye hiç girmez.
Ha, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay!
Yardım ister misin?
Yok, kendim şey ederim.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Yok zaten hep doğru düşünüyorsunuz.
Ayakların dilin kadar hızlı değil.
Tek gün ne oluyor?
Arziye abla fenalaşmış.
Bahattin nesi var?
Oğlumdan kötü haber gelmiş derhal.
Hay Allah.
Arziye. Arziye aç gözlerini yavrum. Aç gözlerini. Şırnak'ta terörist saldırısı diye vermiş haberlerde. İki er şehit olmuş. Ama isimlerini söylememişler. Yavrum aç gözünü.
Anaman Allah korusun.
Arziye.
Elçin anne sen şöyle kenara geç. Ezo. Anne hadi lütfen. Ezo.
Ay başım döndü.
Gel Elçin abla. Otur şöyle.
Arziye. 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 Arziye beni duyuyor musun? Arziye.
Ver şunu ver.
Arziye. Heh, kendine geliyor.
Gitti canımın canı.
Sakin ol. Derin derin nefes al bakayım hadi.
Oğlum gitti.
Arziye.
Allah'ım bütün çocuklarımı aldı elimden.
Arziye bana bak.
Şşt, Arziye abla.
Arziye bak bakayım bana bir. Arziye. Oğlunun adını söylememişler ki.
Odur. Odur.
Arziye beni dinle. Ben hemen gereken yerleri arayacağım. Neymiş öğreneceğim Arziye. Duydun mu? Ama sen de sakin olacaksın Arziye. Söz ver. Arziye söz ver. Tamam. Bahattin.
Hadi kalk.
Hadi bakalım.
Dikkat edin, dikkat edin.
Uzan şöyle.
Bahattin, Tekgül siz yanından ayrılmayın.
Canım benim.
Ezo, annemi götürelim. Şekeri çıkacak.
Tamam. Gel, gel Elçin abla.
Bahattin, ben şimdi geliyorum.
Tamam.
Oğlum gitti.
Ay.
Yavaş. Elçin anne iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Değilsin bak, yaprak gibi titreyin işte.
Şekeri çıktı. İğneni yapabilecek misin?
Ben yaparım. Elçin ablam yaparken çok gördüm.
Dur şimdi. Ara sen nereye arayacaksan öğrenelim durumu. Ben gitmem bir yere.
Gitmezsen sırtıma vurup götürürüm ha. Onu mu istiyorsun de haydi.
Hadi Elçin anne, inat etme. Hadi. Tamam, getireceğim haberi hadi. İyi akşamlar. Kadim Avşar ben. Binbaşı Necdet Altınay ile görüşecektim.
Ay. Ay.
Gel gel.
Başım.
İğnen nerede?
Buzdolabında. Allah'ım sen Arziye'nin aklını sakla. Ay.
İnşallah oğlu değildir diyeceğim ama dilim var mı? Arziye abla değilse bile başka bir ananın canı yanacak.
Eğer Yaşar öldüyse Arziye de gider peşinden.
Ay Allah korusun.
Öyle ama biri ikisinde biri dördünde iki oğul kaybetti kadın. Onun için sonuncusuna Yaşar adını verdiler ya. Koluma.
Ha bileyim.
Havva'yı yolladık Nizam'ı oyalasın diye. Yoksa onu da tutamayız yerinde.
Sen şöyle bir uzan. Ben de senden korkayım ha.
Dur kız. Oh. Ay. Ama bana bir şey olmaz, merak etme. İyi ki Kadim gelmiş bu akşam.
Üf, vallahi öyle. Allah Arziye ablaya yardım etsin.
Buyurun Necdet Binbaşım. Evet. E, evet evet. Anladım. Peki, çok teşekkür ederim. Komutanım bekliyorum en yakın zamanda. İyi akşamlar.
Kadim. Söyle.